Merhabalar, ben Burcu Sarıbal, kanalıma hoş geldiniz. Bugün gördüğünüz gibi mutfaktayız. E, mutfakta gerçekleştireceğiz çekimimizi. Çünkü sizinle benim çok e, severek yaptığım, arkadaşlarıma her yaptığımda e, tarifini mutlaka istedikleri kıyır kıyır çok güzel bir kurabiye tarifi paylaşacağım. Baharatlı kurabiye. Eğer siz de tuzlu kurabiyeyi seviyorsanız kesinlikle favoriniz olacak bir kurabiye olacak bu. Evet, şimdi gördüğünüz gibi burada, bilmiyorum kameraya tam olarak yansıyor mu ama malzemelerim var. Ben şimdi kamerayı aşağı alacağım ve size önce malzemelerimi göstereceğim. Sonra kurabiyenin yapımına geçeceğiz. E, o zaman eğer hazırsanız kurabiyenin yapımına başlayalım. Evet, malzemelerim bu şekilde. yüz yirmi beş gram e, yumuşamış tereyağım var. İsterseniz margarin de kullanabilirsiniz bunun yerine. Ama ben tereyağı kullanıyorum. E, bir bardak sıvı yağım var. E, yarım çay bardağı sirkem var. Bir buçuk çorba kaşığı şekerim var, toz şeker. Bir tatlı kaşığı tuzum var. Bir çorba kaşığı haşhaşım var. Bir çorba kaşığı çörek otum var. Bir tatlı kaşığı mahlebi. Bir adet yumurtam. Beyazını içine kullanacağım, sarısını dışına kullanacağım. Bir çorba kaşığı da salçam var. Son olarak bir adet kabartma tozum var ve aldığı kadar da un kullanacağım. Malzemelerim bu şekilde. Şimdi yapımına geçiyoruz. Evet, yumuşamış tereyağımı karıştırma kabına alıyorum. Üzerine sıvı yağımı ekliyorum. Sirkemi ekliyorum. Ve yumurtamın akını ekleyeceğim. E, sarısını ayıracağım. Salçamı da ilave edeceğim. Şekerimi ekliyorum. Çörek otumu da ilave edeceğim. Haşhaşımı. Biraz unumu üzerine ekliyorum. Unumu yavaş yavaş ekleyeceğim. Üzerine, unumun üzerine tuzunu ekliyorum. Mahlebimi ekliyorum. Ve son olarak kabartma tozumu ekliyorum.
Evet, şimdi bunu e, homojen olacak şekilde yoğurmaya başlayacağım. Eldivenimi takayım. Hemen geliyorum. Evet, yoğurmaya başlıyorum. Yavaş yavaş unumu ekliyorum. Evet, böyle e, kulak memesi kıvamında ele yapışmayacak şekilde hamurumuzu yaptık. Şöyle gördüğünüz gibi yumuşacık. Bu şekilde bırakıyoruz artık yoğurmayı. Yani bu kadar un eklemeniz kafi. Şimdi bunları ufak ufak toplar yapacağız ve fırın tepsimize yerleştireceğiz. Evet, kurabiyelerimi tepsime yerleştirdim. Böyle biraz ufak yaptım, tek lokmalık olsunlar diye. seksen adet kurabiye çıktı. Şimdi e, yumurtanın sarısını ayırmıştım, beyazını içine eklemiştim. Sarısını şimdi yumurtalarımın üzerine sürüyorum. Üzerine de isteğe bağlı, isterseniz sade olarak fırına verebilirsiniz. İsterseniz çörek otu ya da susam da ekleyebilirsiniz. Önceden ısıtılmış yüz seksen derece fırında yarım saat pişiriyorum kurabiyelerimi. Evet, minnoş kurabiyelerim pişti. Çok güzel bir şekilde. Gerçekten tam yarım saat pişirdim. Hiç daha fazla pişirmedim. Şimdi şöyle servis tabağıma alacağım ben kurabiyelerimi. Evet, kurabiyelerimi servis tabağına yerleştirdim. Harika gözüküyorlar bence. E, kıyır kıyır olduklarına da eminim. Çünkü yıllardır yapıyorum bu tarifi ve hepsinde de gerçekten e, aynı oluyor. Yani eğer benim e, gösterdiğim malzemeleri böyle e, aynı şekilde koyarsanız kesinlikle aynı kurabiyeyi elde edeceğinize eminim. E, gerçekten bu kurabiye bayatlamıyor da, o özelliğini de söyleyeyim size. Bir kurabiye kavanozuna, bir saklama kabına koyup aylarca bekletebilirsiniz ve her zaman aynı lezzette kalıyor gerçekten. Ben bunu böyle e, saklama kaplarına koyup bekletiyorum. Bir misafirim anında geldiğinde hemen e, misafirime ikram ediyorum. Böyle kurtarıcı güzel bir kurabiye de aynı zamanda.
Ee, İnşallah videomu beğenmişsinizdir. İnşallah e, kurabiyeyi denersiniz ve memnun kalırsınız. Ben gerçekten bu kurabiyeyi çok güvendiğim için sizlerle paylaştım. Yorumlarınızı, e, kurabiye ile ilgili sorularınızı, eğer yaparsanız beğendiniz mi, beğenmediniz mi, nasıl oldu, hepsini e, aşağıya yorumlara bekliyorum. E, videomu beğendiyseniz de beğen butonuna basabilirsiniz. E, kanalıma abone değilseniz henüz bu güzel e, tarifler, makyaj videoları, alışveriş videoları, günlük vloglar hepsini e, ben böyle çekiyorum sizler için. E, güzel içerikler paylaşıyorum. Hepsine ulaşabilmek için de kanalıma abone olabilirsiniz. O zaman gelecek videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın. Ay ben dayanamayacağım. Bir tane deneyeceğim. Çok güzel. Çok güzel. Ya gerçekten kendim yaptım diye demiyorum. Tadı çok güzel ya. Hmm. O zaman ben kapı O zaman ben kamerayı kapatıyorum. Bu tepsinin geri kalanını yemeye devam ediyorum <laughs> diyormuşum. Gelsin kaloriler. Kalorisini söylemiyorum ama farkında mısınız? Bütün her şeyi anlattım, her şeyini söyledim. Ama kalorisini söylemiyorum. Çünkü çok kalori. <laughs> Az yiyin. Küçük küçük yaptım. Minik minik yaptım ki böyle lokmalık bir tane yiyin yeter her gün. Tamam mı? Hadi görüşürüz.